Ne zaman peki? Bin sene kadar önce. Buralarda daha hiçbir şey yokken bin sene önce bu rüyayı gördüler ve bugün elhamdülillah biz onların doğrulanmış rüyaları olarak şimdi neyin rüyasını görmeliyiz? Ben diyorum ki işte dünya bizi bekliyorun rüyasını görmeliyiz. Niye? Çünkü o özel mana içerisinde biz bir kere bu rüyayı gösterdik bütün dünyaya. Bunun herkes farkında. Tekrar ayağa kalkabilirse bunlar kalkabilir ancak. Ve bunun da kitapta çok böyle farklı efendim anekdotları söz konusudur ama ben bir tanesini anlatacağım size. Hindistan'a gitti bir abimiz. Ankara'da içinizde tanıyanlar da var o abimizi. Efendim böyle bir hizmet vesilesiyle e, Hindistan'da hizmetini görürken bir markete giriyor. Bir efendim kasiyer işte markette işini gördükten sonra kasada kuyruğa giriyor. Böyle kasiyer onun böyle bir gözünün içine bakıyor. Sonra tam sıra ona gelince arkadakini alıyor. Sonra bir daha alıyor falan. Ben diyor şaşırdım, niye beni almıyor şimdi? Efendim gözün içine bakıyorum. Sert sert bakıyorum hatta. En son müdahale ettim. Kardeşim sırada ben varım. Beni niye bekletiyorsun? Sen demiş Türksün değil mi? Evet. Türkiye'den geldin değil mi? Evet. İşte demiş siz bizi üç yüz senedir bekletiyorsunuz. Şurada üç dakika bekleyemedin mi? Şimdi bunu söyleten hakikaten nasıl bir duygudur? O Hindistanlıyı, o Pakistanlıyı biz Afrika'da şahit olduk. Yani Osmanlı evladı dediğimiz zaman böyle efendim sarılan, işte Etiyopya'da namaz kıldırıp da sabah namazı, bayram namazından sonra işte şuradakiler var ya, işte bunlar Osmanlı evladıdır. Buralara gelmeye başladılar. Ben ufukta güzel günlerin olacağını düşünüyorum. Çünkü biz ne zaman başımız sıkışsa onlara müracaat ederdik. Onlar ya asker gönderir veya bir selam gönderir veya efendim bir e, itap gönderir ama her halükarda bize yetişirlerdi. Onlar gitti, Avrupalılar geldi. Ellerinde bir kitap vardı. Dediler ki bu Tanrı'nın kitabıdır. Biz de Tanrı'nın çocuklarıyız. İnandık onlara. Dediler ki gözünüzü kapatın, sizi de takdis edeceğiz. Gözümüzü açtığımızda bir baktık ki elimizde hakikaten İncil var, elimizde kitap var. Tanrı'nın çocukları olmuşuz. Ama onlar topraklarımızda oturuyorlar ve biz bugünkü fukaralığımızla baş başa kaldık. Ama bunlar öyle değildi. Bunlar vermeye geldiler. Hakikaten de bugün hep veriyorlar gibi böyle efendim yapılan o konuşmanın içerdiği bir mana var. İşte o mana bizim belki bir İmam Hatip Lisesi'nde konuştuğum zaman ya hocam ya masi şeyler konuşuyorsun. Biraz gerçekçi ol. Ekonomiden bahset. Bak bu dünya bize gülüyor. Bak ekonomi ne durumda. Bak efendim siyaset ne durumda. Bittik, paçamızdan akıyor. Arkadaşlar Gerçekçilik hakikaten bizim en son yakalanmayı arzu edeceğimiz hastalıktır. Biz rüya görmekle mesulüz. Rüya görmekle mükellefiz ve buna mecburuz. Biz sığ, satıhta kalan, dar, hafsalası dar anlayışların ve zihniyetlerin mahkumu olamayız. Biz büyük olmaya mecburuz. Biz dikenli yastığa başımızı koyup gül rüyası görmeye mecburuz. Tekrar ediyorum. Dikenli yastığa başımızı koyup gül rüyası görmeye mecburuz. Diğer türlü hakikaten ortada karamsar olmak için, enseyi karartmak için siz yüz tane sebep sayın, ben size bin tane sebep sayayım.